Ege Üniversitesi toprağa ekilen minicik bir fidan gibi kurulmuştur. Zira ona bağlanacak ne bir fakülte ne de bir üniversite altyapısı vardır. Bu fidanın kök saldığı yer, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açılışını yaptığı eski Bornova Ziraat Okulu'dur. Ege Üniversitesi bereketli bir toprakta hızla gelişen fidan gibi yürekten inanan insanların azimli çalışmalarıyla Türkiye'de ve dünyada pek çok ilklere imza atmış köklü ve güçlü bir eğitim yuvası olmuştur. Zaman zaman ülkemizin içine düştüğü kriz dönemlerinden Ege Üniversitesi de etkilenmiştir. on beş Temmuz iki bin on altıda gerçekleşen darbe girişimi toplumsal travmalara neden olmuştur. Bu travma dönemini Ege Üniversitesi azimli çalışma misyonu ve çağı yakalayan öğrenci odaklı vizyoner yönetim anlayışıyla geride bırakmayı başarmıştır.
Beraber bir çaba içerisindeyiz. Bir taş üstüne bir taş daha koyacağız. Hayallerimizi ama gerçekçi hayallerimizi birlikte gerçekleştireceğiz ve tek cümleyle söylüyorum. Haydi Ege Üniversitesi, haydi yeniden Ege Üniversitesi.
Üniversitemizde ideal akademik kültürün iklimi yeniden oluşmaktadır.
Tarım dört sıfır projesi çerçevesinde Tarım Teknoloji Merkezimiz hayata geçiyor.
Disiplinler arası projeler desteklendi, Ar-Ge ve inovasyonda yükselişe geçtik.
Yenilenen atama kriterleri üniversitemizi ve akademisyenlerimizi uluslararası hedeflere taşıyacaktır.
Tıp eğitimimiz ve hastanemizde dijital teknolojiler hayata geçirildi. A Plus hastane olarak sağlık turizminde yetkin ve yeterli olduğumuz tescillendi. Sonuçta kaliteli eğitim, kaliteli sağlık hizmeti Ege Tıp'ta.
Öğrencilerimiz huzurlu, güvenli ve yeşil kampüs imkanına kavuştular.
Uzaktan eğitim uygulamaları artık tek çatı altında daha verimli.
Üniversitemizde birçok eğitim programı ve laboratuvarımız akredite oldu, olmaya da devam ediyor.
Öğrencilerimize ve personelimize öncelikli randevu sistemini getirdik.
Öğrencilerimizle birlikte yemekhanelerimizde artık tarım kredi kooperatiflerinin ürünleriyle birlikte hem daha kaliteli hem de daha sağlıklı besleniyoruz.
Lisans öğrencisini danışmanıyla buluşturan yeni danışmanlık sisteminden sonra lisansüstü öğrencilerimizin projelerine de artık burs imkanı sağlanıyor.
BAFSİS ve AVESİS sistemleri bizi daha güçlü ve görünür kıldı.
Üniversitemizde teknoloji odaklı üniversite sanayi işbirliği projeleri artış gösterdi.
Ege Üniversitesi Medya Uygulama Araştırma Merkezi çatısı altında Radyo Ege Kampüs, Ege Ajans, Ege Üniversitesi Televizyonu ile basında öncü üniversite olduk.
Yeni kurulan fakültelerimizle şimdi çok daha güçlüyüz.
Ege Üniversitesi Karşıyaka Suat Cemile Balcıoğlu Sağlık Yerleşkesi toplum sağlığı hizmetlerinde Türkiye'de model olacaktır.
Yenilenen altyapımızla sporda altın çağımızı yaşıyoruz.
bir, iki, üç, Ege! Ülkemizin geleceği öğrencilerimi yürekten seviyorum. Tüm çaba ve gayretlerimiz üniversitem için, Ege Üniversitesi için.